Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT, bu da Q C Y T on üç. Kendisi uygun fiyatlı, fiyat performans odaklı bir T W S kulaklık. Bundan yaklaşık dört beş yıl önce de bir Q C Y kulaklık incelemiştim. T bir Pro. Fiyatı, segmenti çok hoşuma gitmişti ve ödüllendirmiştim. T on üçte arkadaşlar ödüle layık bir kulaklık. Bunun E N C ve A N C versiyonu var. E N C mikrofon gürültü engellemeli, A N C aktif gürültü engellemeli, yani dışarıdaki sesi engelliyor. Tasarımı, boyutları, performansı, kullanım süresi, mikrofonu, bağlantı seçenekleri, bütün detaylarına giriyor olacağım. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir. Q C Y'nin arkadaşlar yurt dışındaki ekibi, Çin'deki ekibi hatta benimle iletişime geçti. Videolarınızı beğeniyoruz falan <laughs> dediler, nereden gördülerse ve bu videoyu sponsorladılar tabiri caizse. Ama bu benim kulaklıkla alakalı söyleyeceğim herhangi bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü benim gelir kaynağım YouTube değil. <laughs> Yani dolayısıyla ben istersem seveceğim, istersem döveceğim. Durum budur. Videonun açıklama kısmında da bir tane link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz arkadaşlar. Önce kutunun tasarımı ve boyutlarıyla başlayalım istiyorum. Beyaz renkli olanı Q C Y logosunu görüyorsunuz. Şöyle tırnağımla kazıyıp atasım var ya. Çok çirkin bir logo. Keşke işlemeli olsa, böyle yansımayla belli olacak şekilde mesela çok daha güzel dururdu. Yanında bir tane tip C portu var. Giriş segmentine micro U S B'den kurtulduk. Şükürler olsun, ama bunu da ortalamamışlar. Yani şu kulaklığın tek eksiği yanı görseliyle alakalı konular. Dolayısıyla siz sesini duyduktan sonra yani bu tür şeyler zerre umrunuzda olmayacak. Sonrasında kapağını şöyle bir açalım. Kapak sesi pek hoş değil. Peki salladığımızda içinden düşecek mi? İçinde oynuyorlar ama pek düşecek gibi değiller. Önünde bir tane led var. Batarya durumunu gösteriyor. Azalınca kırmızı yanıyor. Öyle kademeli bir yapıya yer vermemişler. İçerisinde bir tane tuş var. Buna basılı tutunca arkadaşlar Bluetooth eşleştirme moduna geçiyor. Genel boyutları anlamında da ben cüzdanımın yanına sokmak istediğimde bu ince uzun formlu olanlar mesela çok daha kolay cebime girebiliyorken bu birazcık daha kare gibi olduğundan her cebe girmeyebilir. Arka bir cebe gidebilir veyahut müsait bir cep ayarlamak icap edebilir. Devasa değil, sadece çok ergonomik değil. Kulaklıkların kendilerine geldiğimizde konforlular, hiç yorucu değiller. yedi saat üst üste kullansanız dahi zerre kadar yorulmuyorsunuz. Bu beni çok şaşırttı. Tabii ki düzgün silikon uçları seçmeniz gerek arkadaşlar. İsterseniz beş bin liralık kulaklık olsun, yanlış silikonları seçerseniz konfor tarafı gitti bitti. Sonrasında rahat rahat öyle düşecek gibi değiller. Ah. Ben istiyorum ki sporcu kardeşim de şunu bilsin. Bu kulaklığı taktığında atlasa da zıplasa da kulağından düşmeyecek. Pasif gürültü engellemesi çok iyi arkadaşlar. Aktif gürültü engellemeli versiyonu da var. Hatta bir kıyaslama videosu da gelecek. O yüzden videoyu şimdiden beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Ve üzerine biraz müzik açıyorsunuz bu kulaklıkta.
Ortamdan soyutlanıyorsunuz. Gerçekten çok iyi. Dışarıda ses çıkmıyor. Toplu taşımada diyelim birisiyle telefon görüşmesi yapıyorsunuz. İşin mahremiyeti dolayısıyla veyahut müzik dinliyorsunuz. Yanınızdakini rahatsız etmemek için dışarıya da ses sızmıyor. Kulaklık dışarıdayken bayağı ses geliyor oradan ama kulağınıza bir takıyorsunuz, dışarıya daha ses sızmıyor. Bunu farklı insanlar üzerinde denedim. Çekimlerde test araçlarıyla beraber denedim. Yok. Işığım gitti. Üzerlerinde kontrolleri için dokunmatik paneller var ve ben giriş segmentinde açıkçası önermiyorum dokunmatik paneli. Niye? Düzgün çalışmazlar, algılamazlar, yerini bulamazsınız, adamı sinir ederler. Tuşlu olanları alın diyordum giriş segmentinde ama burada gayet güzel çalışıyorlar ve bir uygulaması var. Fiyatı segmentinde pek görmediğimiz bir şey. İstediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyor, müzik geçebiliyor, akıllı asistanı açıyor, oyun modunu açıyor gibi gibi farklı görevler verebiliyorsunuz. Dokunmatiğin bu segmentte bu kadar iyi olması şaşırtıcı. İki kulaklık üzerinde de ikişer tane mikrofon bulunmakta. Toplam dört mikrofonlu. Neden? Çünkü I N C özelliğine sahip. I N C özelliği ne işe yarıyor peki? Dışarıdaki gürültüyü arkadaşlar siz telefon görüşmesi yapıyorken karşı tarafa iletmemeyi amaçlıyor. Sizin sesinizi o gürültü içerisinden ayırmayı amaçlıyor ama ne kadarını amaçlıyor, ne kadarını başarıyor onu hemen dinleyelim.
Şu anda beni Q C Y T on üçün üzerindeki mikrofondan duyuyorsunuz ama bundan değil. Bundan, yani sadece sağ taraftakinden ses alıyor ilginç bir şekilde arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım. Klimanın gürültüsü var. Kasadan bir dip gürültü geliyordur belki. Böyle bir ortamda karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde. Şu anda gürültülü bir ortamı simüle ediyorum. Mesela bir restorandasınız, tabak çanak sesi var. İnsanlar birbirleriyle bağırarak muhabbet ediyorlar. Böyle bir ortamda karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde. Sesimi ne kadar gürültüden ayırabiliyor, bunu canlı bir şekilde duyun istedim.
Bluetooth beş nokta bir destekli, S B C ve A C kodekleri var. iPhone on dört Pro ile de yani üst segment bir telefonla da giriş orta segment Xiaomi Redmi Note on S ile de sorunsuz bir şekilde çalıştı. Bağlantıda kopma yok, parazitlenme yok, problem yaşamıyorsunuz. Ama gecikme süresi oldukça yüksek. Dizi film izlerken dudak ve ses senkronizasyonu bayağı kayıyor açıkçası. Ama gaming mod var. üç tıklıyorsunuz, gaming modu açıyorsunuz. Sanki ilkokullu bir çocuk gaming mod on gibi bir şeyi söylüyor. <laughs> Spiker gerçekten çok acınası konuşuyor. Bu modu açınca da tam bir oyuncu kulaklığına dönüşüyor. Neden gaming mod yani oyuncu modu açıkmış gibi kutudan çıkmıyor diye soracak olursanız gaming mod şuna sebebiyet veriyor. Üzerindeki yonga çok daha hızlı çalışıyor, çok daha fazla tüketim yapıyor, kullanım süresini düşürüyor. O yüzden üreticiler bunu tercih etmiyorlar. Siz oyun oynadığınızda açın istiyorlar. Durum budur. Modu açınca fiyatı segmentine göre tepki süresi bayağı iyi hale geliyor arkadaşlar. Hem oyun için hem dizi film için kullanabilirsiniz. Öbür türlü normal modda müzik dinlersiniz. Ve en önemli konuya geldik, ses performansı. Q C Y'ye sorsanız bu kulaklığın içerisinde devasa yedi nokta iki milimetrelik sürücüler varmış.
Yok kardeşim, onlar devasa sürücüler değiller. on bir on iki milimetre sürücüye sahip T W S kulaklıklar da gördük. Ama sürücü boyutu kulaklığın performansı hakkında net bir şey söylemez ki. on üç milimetrelik bir sürücü düşünün, yavaş çalışıyor. Boğuk bir ses duyarsınız, hiç keyif almazsınız. Ama yedi nokta iki milimetrelik hızlı bir sürücü mesela on üç milimetre sürücünün yanında çok daha iyi performans verebilir. Alt tonlarda, orta tonlarda, yüksek frekansta çok daha iyi başarım gösterebilir. Dolayısıyla sürücünün boyutu değil, hızı çok daha önemlidir arkadaşlar. Sonrasında maksimum sesi gayet yeterli. yüzde seksen üzerinde kullanıyorsunuz. yüzde yüz civarlarında ben genelde kullandım. Ama bir iki tık üstü olsun da istemedim açıkçası. Gayet yeterliydi. Yani o müziğin hakkı, maksimum sesi ben alabildim. Herhangi bir patlama çıtlama da oluşmadı açıkçası. Sonrasında baslar. Rap trap müzik dinlemeyi severim arkadaşlar. Alt tonları seviyorum. Basın da alt tonlarını. Yani o otuz iki hertz'te o gümbürtülü sesi, pis bası seviyorum açıkçası. Rap trap parça dinlerken daha gayet keyif aldım. Alt bas iyi, orta baslar eh işte, yüksek baslar hemen hemen yok gibi. Bu da dinamik aralığının aslında biraz dar olmasından kaynaklanıyor ama rap trap baslı bir şeyler dinliyorsanız bence bu fiyat segmentinde gayet keyif alacaksınız. Ben Allah ne verdiyse paramı T W S kulaklıklara, kafa üstü kulaklıklara harcayan birisiyim. O gün diyelim işte şarjı yoktu kulaklığımın, T on üç elimde, onu kullanayım. Gocunmam. Gayet de keyif verir. Orta frekanslara, seslere geldiğimizde ise basın orta frekanslar üzerinde bir tık perdesi olduğunu her zaman hissediyorsunuz. Equalizer ayarı yapmak istediğinizde uygulamasında şöyle tuhaf bir şey oluyor. Sanki equalizer ayarı sürücünün nasıl çalıştığını değil de ortaya çıkan sesin nasıl filtrelendiğini ayarlıyormuş gibi. Samsung telefonlarda karşılaşıyordum genelde. Maksimum sesi kısıyordu, sesi daha tuhaf bir hale getiriyordu. Equalizer ayarı pek bir işe yaramıyordu. Burada da aynı şekilde önemli eksilerinden bir tanesi bu. Pek equalizer ayarı geçiremiyorsunuz kendisini. Default modunda maksimum sesi de yükseliyor. Çok daha da iyi bir noktaya geliyor. İşte güzel yanı da bu. Kutudan çıktığı haliyle güzel bir equalizer ayarı var aslında. Kafanız bu konuda karışıyorsa kutudan çıktığı haliyle gayet güzel. Ama herkes aynı frekans aralığını duymuyor sonuçta. Kendinize göre ayarlamak istediğinizde pek equalizer ayarı kabul etmiyor maalesef. Tizlerine, yüksek frekans başarımına, sahne performansına, dinamik aralığına geldiğimizde açıkçası aşırı detaylı bir ses değil. Onu baştan söylemiş olayım. Bu fiyat segmentinde normal ama orkestral bir parçada, folk rock'ta, folk rock'ta çok fazla enstrüman birbirine giriyor. Çok hızlı tempolu parçalar dinliyorsunuz. Sürücünün hızı da yeterli geliyor. Detay gücü de yeterli geliyor açıkçası. Müteessir olduğum bir şey olmadı. Orkestral parçalar dinliyorum. Sonrasında soundtrack tarzı böyle film müzikleri falan dinliyorum. Burada da sahne başarımı devreye giriyor. Bu sahne başarımı konusunda hiç fena değil. Yani bu fiyat segmentinin üzerinde. Dinamik aralığı, hani o detay doku gösterme gücü çok yüksek değil. Yine bu fiyat segmentinden beklediğim bir şey. Ama toplamı değerlendiriyorum. Hani basıyla, orta sesiyle, tiziyle hiç fena bir performans değil. Yani bu kulaklığı hem müziği tutkuyla dinleyen birisi hem de vakit geçirmek için kullanan birisi e, kullanabilir, keyif alır.
Ben beğendim. Günümüz ekonomisi düşünüldüğünde üç yüz elli dört yüz liralık bir kulaklığın tabii ki bu videonun çekildiği tarih itibarıyla böyle bir ses profiliyle başarımıyla gelmesi şaşırtıcı. Ama tabii ki şunu da beklemeyin. Elite yetmiş beş D seksen beş D'nin subwoofer vari baslarını duymuyorsunuz burada. Veyahut işte Anker'in Liberty üç Pro'sunun orta seslerini, ses çözünürlüğünü duymuyorsunuz burada. Bu beklentilere girmemek lazım ama bu üç yüz elli dört yüz liralık kulaklık hemen hemen bin liralık bin beş yüz liralık kulaklıkların performansına sahip. Çok net. Fiyatının çok üstünde bir ses performansı ile geliyor. Bu kadar beklentiye girebilirsiniz. Kullanım süresine geldiğimizde Q C diyor ki kutudan çıkardığınız anda sekiz saat kullanım süreniz var. Ben gerçek dünya testlerini gerçekleştirdim. yüzde yüz sesli arkadaşlar. Telefon hemen yanı başımdaydı. Cebinizde gibi düşünebilirsiniz. Çok uzağa götürmedim. Bu şekilde yedi saat civarı kullanım süresi elde edebildim. Giriş segmenti düşünüldüğünde bu segmentte gayet güzel. Reel dünya düşünüldüğünde yedi saat kullanım süresi günde gayet güzel ve hızlı şarj da var. beş dakikalık şarjla beraber bir saatlik kullanım süresi elde edebiliyorsunuz diyorlar. Onu da denedim. Yaklaşık kırk kırk iki dakika civarı kullanım süresi elde edebildim. Bu da gayet güzel. Videonun sonuna geldiğimizde Q C T on üç. Evet, kapağında oynama payı var. Tip C portu kenarda ortalanmamış. Q C logosu çok çirkin gözüküyor. Kazıyıp atasım var. Equalizer ayarını pek kabul etmiyor ama bunun arkadaşlar üç yüz elli dört yüz liralık bir kulaklık olduğunu unutmamak gerekiyor bu videonun çekildiği tarih itibarıyla. Yani bu tür detayların zerre umrunuzda olmaması gerekiyor. Eğer ki bu tür şeyleri önemsiyorsanız, ki bunu yadırgamıyorum, E, pamuk eller ceplere, o zaman bin bin beş yüz liralık kulaklık alacaksınız. Ama bu bütçede bir şey arıyorsanız arkadaşlar, ses performansı bin bin beş yüz liralık kulaklıkların ses performansına benziyor. Sonrasında uygulaması var. Bu çok çok önemli. Kullanım süresi gayet yüksek. Hızlı şarjı var arkadaşlar ve kutudan çıkan equalizer ayarı zaten iyi. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Dolayısıyla Q C T on üçü ben çok beğendim. Net bir şekilde tavsiye ediyorum bu fiyat bandında. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretli şeydir arkadaşlar. Dediğim gibi Q C'ye sponsor oldu ama bu benim ürünle alakalı söyleyeceğim artı ya da eksi şeyleri değiştirmedi. Artılarından da bahsettik, eksilerinden de bahsettik. Açıklama kısmında da bir tane link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Benim değinmediğim bir şey varsa Instagram'dan erişin arkadaşlar, istediğinizi sorun. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.